Macaristan Cumhurbaşkanı 7 ay önce uluslararası bir toplantıda dedi ki, iyi ki Türkler bizi yönetti dedi. Bunu sıradan bir adam söylemedi. Bunu Türkiye'ye gelen bir Macar söylemedi diyebilirsiniz ki yani işte ortama güzel mesajlar vermek. Bizim olmadığımız uluslararası bir toplantıda söyledi. 152 sene yönettiğimiz bu coğrafyada, Macaristan'da, kardeşim bak, bir enstitü kurdular. 40 küsur senedir Osmanlı yönetimini araştırıyor bu. Eğitim açısından araştırıyor, ziraat açısından araştırıyor, ekonomi arasından araştırıyor, askeri açıdan, bilmem sağlık açısından, toprak açısından.
Toprak yönetimi şu.
2 sene önce iktisatçılar bitirdiler. Çıkan rapor şu: 152 sene Osmanlı yönetimi. Osmanlı buradan 1 milyar veya 100 milyar vergi topladı. Bu 152 senede 150 milyar yatırım yaptı. Dünyada bunun başka örneği yoktur. Biz gittiğimiz yerde yönetimler kurup oraları sömürmedik. Vatan yaptık. Bizim için Bosna Hersek'le Konya'nın bir farkı yoktu. Bizim için efendime söyleyeyim Tunus'la, bizim için Yemen'le Diyarbakır'ın ve Trabzon'un farkı yoktu. Biz böyle bir medeniyet algısı içerisindeydik. Bu milletin, biz bunları niye söylüyoruz? Bu milletin son 200 yıl aşağılık kompleksiyle biz bir şey yapamayız diye bir zamanlar atalarımız biraz işte kanuni manuni şöhret olmuş, şu olmuş, ata binmiş gitmişler.
Ata binmişler gitmişler.
Hayır, bu değil. Biz öldüğümüz zaman bile şerefli bir millettik Osmanlı yok olurken bile. Bu şerefi mutlak surette tekrar ayağa kaldırmayız. Bunu nasıl ayağa kaldır? Derdim o. Bu milletin küllenmiş şuurunu, hafızasını Edirne Kars arasına sıkıştırılmış ve aşağılık kompleksi aşılanmış. Düşmanın Yunan ve Ermeni. Ya yapmayın, etmeyin. Bunlar bizim evin yaramaz iki çocuğuydu bunlar.
Ağızlarına çarparsın bir tane.
Bu yani bir yaramazlık ettiler. Yarın bunlar bu hatalarını, bu duygusal süreç bittikten sonra dönüp bu imparatorluğa bunlar da sahip çıkacaklar. Biz böyle bir medeniyetin insanlarıydık. Yunanlı yanlış olabilir, benim düşmanım olamaz. Beni küçültme. Benim düşmanım Russa Rus olsun, yakışır. İngilizse İngiliz olsun. Ya Yunanlı, utanıyorum artık ona düşman demek.
Vaktiyle bir tanıdığa tosbağa tabir ettiğimiz o Volkswagen bir araba çarpmıştı. Ayağa kalktı, dedi ki ya hayır işte Mercedes çarpsaydı.
Değil mi ya?